Öncelikle oluşumumuz resmi bir oluşum değil. ODTÜ 100. Yıl evlerinde çok fazla çöple ilgili şikayet gelmeye başladığında bir post atmıştım. Onun altında çok fazla yorum ve beğeni oldu. Artık bir eyleme geçmemiz gerektiğini atmıştım. Daha sonra Çöpsüz ODTÜ'yü kurdum. O yorumu yorum atan ve beğenen herkese ekledim. Kendi kendimize inisiyatif alan, yaratıcılık kullanan yaklaşık 650 kişilik bir grup.
Çöp sorununu yaratan en büyük etkenlerden bir tanesi insanların bilinçsiz olması. Yani insanlar birazcık bilinçli olsa bu çöp sorunu bu kadar ciddi boyutta olmayacak. Özellikle ODTÜ gibi böyle çölün ortasında vaha diyebileceğimiz aydın bir kampüste sadece bilinçten dolayı ortaya çıkmış olan bu kirliliği, bu çöp sorununu biraz olsun değiştirebilmek bizim amacımız.
1,5 aydır aktifiz. 3 tane etkinlik yaptık. Çarşının Dereağzı çıkışını temizledik. Daha sonra devremizi temizledik. O bayağı duyuldu. Etraftan bayağı destek almaya başladık. Ekoloji hocalarımız, başka hocalar, buradaki temizlik emekçileri gelip bizzat teşekkür ettiler. Burada spor yapanlar geldiler, bizle birlikte çöp topladılar. Bizim dışımızda da ODTÜ'de bu konuya eğilen çok fazla insan var. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Örneğin şenliklerden hemen önce Mavi Eldivenler diye bir grubun da ortaya çıktığını gördük. Amaçları sadece izmarit toplamak olan. Onun dışında Bilim ve Gelecek Topluluğu'nun da şurada görebileceğiniz üzere artık primat değilsiniz, çöplerinizi çöpe atın gibi sloganlarla yazıları asıldı. 2 kere yazıştık ama henüz cevap gelmedi. Fark etmediklerini düşünüyoruz.
Benim rektörlüğe buradan şöyle bir önerim var. Bu özellikle işte kampüse işte kimliksiz girme, stickersız girme falan gibi disiplin suçlarında alternatif ceza olarak çöp toplamanın önerilmesini istiyorum. Ben bizzat bunu da supervise ederim. Hiç sorun değil. Bu hem gerçekten karşıdaki insana rehabilite edebilecek bir seçenek sunuyor. Özellikle böyle hani şiddet ya da işte vandalizm içermeyen disiplin suçlarında bu şekilde bir alternatif ceza yöntemi önerilirse kişiye bence çok güzel bir şey olabilir.
Çöpsüz ODTÜ yazdığınız zaman zaten bizim grubumuz çıkıyor. Kapalı bir grup.
Facebook'ta.
Evet. Oradan oraya üye olursanız tartışmalara katılabilirsiniz. Kendiniz etkinlik açabilirsiniz. ODTÜ ruhu emek, doğaya saygı ve insana saygı üzerinden tanımlanan bir şeydir. ODTÜ'lü olmak isteyen herkesin En basitinden bu üç şeye sahip olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Biz teşekkür ederiz. Son olarak hem bekliyoruz hem şimdi değilse ne zaman, ben değilsem kim diyebiliriz.
Bekliyoruz. Biz buradayız.